Kıymetli kardeşlerim, yeni bir bölümle daha karşınızdayız. Yine her zaman olduğu gibi yoklamayla başlamak istiyorum. Kaytarmak yok. Derse geç kalmak yok. Geç kaldı kağıdı olmadan derse girmek yok kardeşlerim. Ders esnasında uyumak, cep telefonuyla oynamak yok. Gerçi çoğunuz cep telefonuyla derse katılıyorsunuz ama neyse. Sülü! Kopyacı sülü seni. Bak derste sürekli aynaya bakıp saçlarını tarıyorsun, görmüyorum sanma. Ya o değil de olmayan şeyi sen nasıl tarıyorsun be sülü? Ya bak aynaya daha da işkence yapma, yazık da. Bak yoksa tek ayak cezası gelir.